Arkadaşlar mister A F K'ya hoş geldiniz. Ben mister F. Bugün videoyu videoyu ben çekiyorum yani.
Ben de mister K. Yanımda yanımda Kaan yok yalnız.
Evet. Uçarak girmek keyif.
<coughs> Oyundan çıktı.
Allah'ım ezikler. Hayır.
Şu anda ben pusuda bekliyorum.
Gönderemiyorum.
Pusu. Pusu K.
Allah'ım veledi ya.
Adam e, A F K ismimiz gibi. Selma Zene A F K. Base.
Aldım onu. Bir tane şey var. Ee, Raynor.
Abi adamlar çok farklı.
Raynor var.
Problem yok, alırız. İki özel. Nakitle. Ya abi ya onu ben almıştım biliyor musun? Zayit'le kafa. Neyse videoyu sen çıkıyorsun, çekiyorsun.
Şu anda bir öne. Oha. Şu anda çok pis kasıyor, kusura bak. Ha.
Oo Raynor.
İşte. Gelin mi?
Oha Raynor alıyorum. Hayır.
O havadayken vurdum.
Oha Raynor aldım.
Videoyu izlemelisin.
Raynor aldım. I am very pro Raynor, Raynor aldım. İki özel bir Raynor. Bir de normal karakter.
İki özel, bir özel.
Setli karakter bu arada. Hadi çıkanı vuracağım. Çıkanı vuracağım. Vuramadım. Yardıma koş. Süpersin. Helal olsun.
Kaos. Şu an beni gördüler. Şu an onları şey.
Of öldüm. Öldüm, beni Raynor aldı. Abi adam üç yüz otuz olursa ne yapabilirim?
Ulan sen.
Yeşil olan çekil. Önümden çekil.
Oha, takla attım ölmedi.
Tabii ki de abi setli Raynor. Yalnız adam beyinse ne olacak? Ben şu Raynor'la beyni karıştırıyorum isimleri.
Uf. Karbon mu geliyordu?
Ama gelmedi.
Evet. Aman karbon.
Ee, karbon sadece karbon sadece Stot Stot P T ile ve Zayit Zayit ve Kar doksan sekiz atılıyor benim.
Niye M S D ile dağıtılır?
Yo atılmıyor.
Ben atıyorum.
O zaman ben yanlış hatırlıyorum.
Ya da ben çok proyum. Oha, aha.
Oha üç keke. üç keke. Hepsi arkasını dönmüş çatıda bekliyor.
Kimsin ya? Tamam.
K S.
Kaso.
Rainer'a K S.
Kaso. Kaso'yu çoğunuz bilmez. Zaten kimse bilmez bizim sınıfta.
Aynen.
Siz eziksiniz. Siz, size demiyorum. Yani siz eziksiniz. Oha.
Sus. Sus bir saniye.
Videoyu
Çok seviyorum bunu ya. Adam mısın mübarek? Ayım veri mübarek. Oha lan biraz yavaş. on beşte sıfır nedir? Ay on dörtte. K S. K S. K S atamadım. K S atamadım. Ona dondurma attım. Vurdum. Ya ama artık bu K S.
ben attım.
Bu, bu K S. Yaptığım bu ayıp. Bu K S. Yaptığım bu ayıp.
Taklacı.
Ops. Nasıl fark etmedim onu? Nasıl fark etmedim? Nasıl? Az önce sayımız çok mübarekti. Abi biraz yavaş ya. on sekiz nedir? on sekiz.
Niye aga?
on sekizli combo yap video başlığını. Of alamadım.
yirmi bir keşke on tane daha gelse.
Ya abi ama bu yaptığın bunların hepsi neredeyse K S yani.
Götür.
Ayıp yaptın.
Dayan.
Gözlerin mavi mi gri mi? Ferhat.
Yeşil.
<laughs> Yok.
Yeşil.
Ölmedin değil mi daha?
Yo.
Ayıp. Gören de seni şey zanneder güçlü. yirmi ikili combo.
Zaten güçlüyüm.
Video başta yirmi ikili combo. Ferhat'tan yirmi ikili combo. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İşte K L'yi görüyorsunuz. iki nokta yetmiş dört. Senki?
Tamam arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bye bye.